Bak bu hoş olmadı.
Mücahit! Dikkat et Mücahit! Hayır! Bırak! Hayır! Bırak! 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 Melisa! Melisa! Mücahit! Bırak! Melisa! Bırak beni! Bırak! Melisa! Bırak! Mücahit! Mücahit! Lütfen bırak onu! Bırak! Melisa! Mücahit! Bırak! Hayır! Bırak! Bırak! Bırakın! Mücahit! Bırak! Mücahit! Bırak! Hayır! Bırak beni! Mücahit! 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 Bırak! Bırak! Mücahit bırak! Hayır! Bırak!
Melisa.
Mücahit bırak! Hayır!
Melisa.
Bırak beni! Bırak beni pislik herifler, bırakın! Bırakın!
Melisa Hanım yürüyün, bize zorluk çıkarmayın.
Ya seni de zorluğunu da be! Bırak beni diyorum sana!
Aa! Tutun, kaçıyor, kaçmasın. Yakalayın.
Kızım, hayırdır? Yolumu mu gözlüyorsun kapılarda?
İmdat! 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 Yardım edin! İmdat!
İsmail ne oluyor?
Samet Bey, Melisa Hanım evden kaçmıştı. Ormanlık alanda yakaladık. Yanında da bir adam vardı.
Kaçmış mı? Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Ha? Kızım, ben sana o askerle bir daha görüşmeyeceksin. Yoksa ikinizin de başını yakarım dememiş miydim? Hı?
Baba! Baba lütfen. Bu adamlar Mücahit'i ölüme terk ettiler. Ormanın ortasında tek başına yardım etmemiz lazım bak. Bak yalvarıyorum sana. Yalvarıyorum sana lütfen. Lütfen baba. Baba lütfen yalvarırım.
Bir şey olmaz, asker adam o, güçlüdür.
Ama böyle aptalca hareketler etmeye devam edersen ölür mü kalır mı bak ona söz veremem işte. He?
Ölecek diyorum sana. Ölecek diyorum. Ölecek. Sen ne kadar pislik, ne kadar aşağılık bir adamsın ya.
Götürün bunu bizim dağ evine kapatın. Aklı başına gelsin. Bakalım orada seni bulabilecek mi?
Allah belanı versin. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Yürü.
Bırak.
İndirin arabaya.
Ay.
Evlat, iyi misin?
İyiyim amca, iyiyim.
Kim ne yaptı sana böyle oğlum?
Uzun hikaye amca, boş ver. Boş ver de. Amca senden bir ricam var. Beni merkeze atar mısın ya? Bakma halime. Askerim ben.
Bin bin, tabi atarım ya. Eşkıya doldu bu memleket. Bu nasıl iş? Al yavrum oradan bezle yaralarını sil. Ya biz en iyisi hastaneye gidelim ya.
İyiyim amca. Amca senden bir ricam daha var ya. Telefonunu iki saniye kullanabilir miyim?
Tabii, buyurun evladım.
Sen akıllanmayacaksın galiba.
Nerede lan Melisa? Nerede lan Melisa? Nerede?
Asla bulamayacağım bir yerde. Bir daha aileme burnunu sokarsan bu kadar kibar olmam. Bu sana son uyarım.
Bırak. Bunun hesabını çok kötü ödeyeceksiniz. Dokunma bana, bırak. Bırak.
Zor kullandırtmayın bize Melisa Hanım, yürüyün.
Bırak, dokunma dedim. Bırak. Bak dua edin ona bir şey olmasın. Dua edin. Dokunma be. Bırak. Bırak dedim, bırak. Ya bırak, bırak, bırak. Duymuyor musun? Bırak.
Yürü.
Bırakın. Ya bırak. Hayır, hayır. İmdat. İmdat, kurtarın beni. Ya imdat. Ya ne istiyorsunuz benden ya?
Sadece yemek ve su verilecek.
Bırakın artık.
Bağırsa da ağlasa da adımını atmayacak dışarıya. Odadan dışarı çıkmayacak. Samet Bey'in kesin emri. Anlaşıldı mı?
Bırakın artık beni ya. Bırakın beni. Bırakın. Ne istiyorsunuz benden ya? Ne istiyorsunuz?
Komutanım. Keşanlı komutanım değil mi o? Vallahi o abi.
Ne olmuş lan ona? Ne onun hali?
Abi.
Keşanlı? Oğlum ne oldu sana?
Abi kim yaptı bunu?
Keşanlı. Kalk hadi bir hastaneye falan gidelim.
Oğlum teker teker gelin bir durun. Bir şey yok.
Ne demek lan bir şey yok? Sen aynaya baktın mı? Suratının halini gördün mü?
Oğlum çıldırtma adamı. Kim yaptı sana bunu?
Tinerciler kesti önümü. Önce bir acıdım, vurmadım. Baktım bunlar acımıyor. Ben de Allah ne verdiyse girdim. Bende bir şey yok, siz bir de onları görün ya. Of, ben gidiyorum uyumaya.
Ne diyor lan bu, ne tinercisi? Keşanlı! Keşanlı. Geç içeri anlat bize olanları hadi. Keşanlı hadi. Geç ne olduğunu doğru düzgün anlat bize, yürü. Geç otur şöyle. Geç otur. İyi misin? Keşanlı. Adamı delirtme. Ne oldu anlat güzel güzel. Hadi kurban olayım.
Oğlum anlattım ya. Nesini anlamıyorsunuz ya? Küçük bir arbede. Bitti gitti işte Allah.
Oğlum ne arbedesinden bahsediyorsun sen ya? Tinerci minerci ne saçmalıyorsun sen? Kimse seni kolay kolay bu hale sokamaz ya. Doğrusunu anlat şunun.
Biri arkadan saldırdı. Yoksa ben hepsi... Ay. Ya neyse ne aga. Lise günlerimize döndük işte, fena mı? Hem ben biraz aksiyon kıtlığı çekiyordum. İyi oldu iyi.
Keşanlı. Sen lisede değilsin. Sen askersin. Bu işte başka bir iş var. Hadi anlat bize ne oldu? Kim yaptı sana bunu?
Oğlum canımız çekti diye kavgaya girmedik herhalde. Anlatıyorum ya. Adamlar saldırdı diyorum. Neyini anlamıyorsunuz? Halden anlayın biraz ya.
Neyse ben bir yaralarına bakayım.
Gel abi.
Bak ne hale getirmişler ya.
Keşanlı. Bu tinerciler. Kaç kişilerdi?
Ben diyeyim yirmi, sen de otuz. İstanbul çok bozdu çok.
Abicim. Tamam. Bak. Anlatmadığın bir şeyler var. Söyle kim yaptıysa bulalım soralım hesabını.
Oğlum ne hesabı hesabı gördük biz işte, tamam. Bitti.
Senin canın acıyor ya şimdi. Bizim canımız seninkinden daha çok acıyor.
Sen içimizden birini bu halde görseydin ne yapardın biliyor musun?
Dünyayı yakardın abicim. Dünyayı yakardın.
Söyle biz de onların canını yakalım. Yanlarına kalmasın.
Abi. Benim güzel abim. Hadi söyle. Kurbanın olayım söyle kim yaptı?
Oğlum anlatıyorum ya. Oho. İyice hasta muhabbetine çevirdiniz ya. Gidip biraz uyuyalım, bir kendimize geliriz ya. Oğlum biz neler gördük lan, bir şey olmadı bu. Geçecek illa ki Allah.
Abi.
Çaylakım. Hadi. Hadi kardeşim. Ben iyiyim vallahi iyiyim.
Söz ver abi.
Söz. Söyleyeceğim bir şey olursa. Söz.
Ne yapacağız abi şimdi?
Anlatmıyor da kesin bir şey var ya. Net.
Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz böyle?
Bir uyusun. Dinlensin. Sabah çözeriz.
Hayır ne zamandır da var bir şeyler belli. Gizli gizli kaçıp gitmeler, kendi kendine konuşmalar filan. Nasıl anlamadık ya?
Keşke birini de takip etseydik.
Nereden bilecektik oğlum? Tamam panik yapmayın. Çıkar nasılsa kokusu.
Sabah bir kendine gelsin. Ben onun ağzından girer, burnundan çıkar, bütün ipliğini dökerim pazara. Kardeşimiz o bizim. Yalnız bırakacak değiliz onu. Bırakalım dinlensin beyler.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınız kendi tarifiniz üzerinden ücretlendirilecektir.
Abla. Abla. Bak bir insanın hayatı söz konusu. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Meraktan çıldıracağım. Senden tek bir isteğim var. Sancısının telefon numarasını vereyim, ara onu. Sesini duy yeter. Gerçekten. Lütfen. Ne olur sesini duy. İyi olduğunu bileyim Allah rızası için lütfen.
İkimizi de yakar kızım bunlar. Başımızı belaya sokma. Yemeğini ye hadi.
Hayır, hiç kimsenin haberi olmayacak. Merak etme. Sadece sesini duysan yeter. İyi olduğunu bilsem yeter. Sonra bana ne yaparlarsa yapsınlar. Lütfen. Lütfen abla ne olur lütfen.
Ne oluyor burada? Bırak yemeği çık. Çık başımı belaya sokma.
İstemiyorum sizin yemeğinizi falan. Adi!
Tut şunu.
Hayır, bırak, bırak beni. Aa! Bırak!
Bak Melisa Hanım. Samet abinin kızısın. Saygımız sonsuz eyvallah. Ama bir yere kadar. Akıllı ol. Şimdi otur oturduğun yerde. Canımı sıkma benim.
Allah belanızı versin! Hayvan herifler! Hayvan herifler!